Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu akşam da Yumurcak dedenin sakallarını anam tıraş edecek şu anda gördüğünüz gibi.
Çok tamam oldu bak.
Ben her zaman yaparım babama.
Saç tıraşı da yapar anam sakallarını da. Salih de burada televizyon izliyor.
Çok dibinden almıyor baba.
Al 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 al.
Salih ne haber?
Al al al.
Sen dik dur şöyle yan dur. Ha.
Salih horozlarını koydu geldi arkadaşlar. Fakat anamın akşam kümesin yerini değiştirmişsin Salih. Tavukları zor koyduk.
Çık yukarı kulağımı yukarı çık da.
Tamam o ayarında belli. Sen dik dur baba.
Onun ayarı var dede. Sen rahat ol.
Batıyor la bas sakal. Vallahi batıyor. Ben fazla sakallı Mühtümün hiç yok.
Bu kadar sakal yeter dede.
Tabii ya. Yavaş kalkma.
Yok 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 yok. Ben bak yüzünden öyle hiç acıtmıyorum bile.
Makine de çok eski arkadaşlar.
Çekme.
Ne zaman aldıydın dede makineyi?
Bu makine 60 kağıdı, 3 taksit idi.
Sen dik dur.
Şimdi 400 kağıt bu.
Tabii o zamanın 60 lirası.
Ha.
Kaç kere arkadaşlar dedem bir kere hacca gitti, 3 defa umreye gitti. Hep yanında makinesi de gidip geldi.
Fatih ben okula giderken hep böyle yaşlıları tıraş ederdim.
Ha.
Benim öteki şu şey makineden vardı.
Eskiden dedemin el makinesi vardı.
Ya ondan da boş orada.
Sen
Bizi de tıraş ederdin ana. Saçlarımızı ilkokula giderken arkadaşlar anam kesiverdi.
ha.
Öğretmen tren yolu yapacaksın derdi. Saçlarınızı kestirmeseniz.
Makasından hemen darağıyla da yapar öyle. Soğanı da banyo değil mi baba?
Ha, ya yani.
Ya.
Oraya bir geldi.
Sen şöyle yum ağzını baba yum. Çenen kaldı ha.
Yumurcak dedi arkadaşlar 800'üm kaldı diye. Hatimin bitmesine diye. Gözlüklerini takıyor.
Yaptığım yerleri şöyle bir daha dolaşayım.
Tabi tertemiz olsun değil mi?
Aha.
Hı. Sen dik dur baba.
Var mı sakal dökülen var mı epey? Yok.
Az az. Öyle değil. Sen çenen kaldı.
Üzerindeki örtü bile arkadaşlar kaç yıllıkmış tam. Dedem yanında götürmüş örtüyü. Demin biraz sohbet ettik de.
Sen dik dur dik. Heh.
Boynun kaldı dede yukarı. Hah.
Korkma ben acıtmam.
Darağı var zaten ana makinenin. Kapma şansı yok.
Tabii öteki ilk taraf olsa nerede öyle tutuyorsun yakar.
Tabi canım.
Kes kulağımın üstündeki tüyler de var. Ha.
Onları alırım.
Onu sıfır alırsın boş ver. Ha.
Ondan sonra.
Ha.
Bir kere şöyle geldi baba. Heh.
Sabah kahvaltı videosu atmıştım arkadaşlar. Yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Yumurcak dedeme de çok selamlarınız var. Uzaktan yakından birçok yerlerden yazan arkadaşlarımız var, sağ olsunlar.
Şöyle mi? Heh. Öteki makine de el makinesiydi Fatih.
Duruyor daha şurada.
Daha duruyor ne?
Onun içinde bu.
Çantanın içinde. Salih bul bakayım onu, nerede oğlum?
Ben ondan hep böyle saç, sakal hep yapardım ondan.
O makineyi yok aklıma.
Darak, makas.
Ya biraz yolardı arkadaşlar. Yağlamayınca kapar böyle saçı.
Ya.
Neyle canın yakar değil mi de?
Ha. Bu bıyıklar bu başa korkulmuyor.
Dur dur, şu dudağındakiler kalmasın şöyle. Heh.
Kuma şuraya doğru uçuyor.
Tamam sen dur bir dakika.
Ya huyum geliyor elimi tutuyor. Ben istemiyorum fazla.
Az çok olacak baba.
Olacak kızım.
Öyle sizi de başka olanları da yapıverdim.
Kolu komşuyu herkesi tıraş ediverdi anam çocukları arkadaşlar.
Hep yapıverdim. Kol komşu, yaşlı.
O makineyi birazdan bulacağım, dur.
Yani doğru doğru. Kente de Fatih.
Tamam dede.
Sen kımıldama baba.
Sen hiç kımıldama dede. Az bir şey kaldı.
Her işini kendim yapacağım. Elinden geldiği kadar. Yaşadığın sürece her şey lazım. Ne zaman? Ölene kadar. Yapamayacağın zaman.
Dur Salih götürüyor. Salih çantada mı oğlum?
Ha.
Makine makine. Hah. Oo gel.
Şöyle dur baba. Bak. Şöyle diyeyim de uzunu kısası varsa alsın.
Ha ağzını.
Gitti işte, ne olacak 2 dakikalık.
Ya ya. Şuraları bir ölçü.
Bir kere sen şöyle ben bakayım bir kere. Dur baba.
Şu ölçü bak şuralar hemen.
Heh, tamam. Bakacağım bakacağım.
Şuralar yukarı al şöyle bak.
Sen şunu tut. Şu kılla dökülmesin. Heh.
Ha yukarı al kızım.
Sen düz dur, ben bakayım iki yanına da.
Al yukarı al yukarı.
Dur bir dakika.
Kulaklarım doğrusun ha.
Tamam. İki yanında bir olsun ha.
Ha. Yukarı var ya çıksın yukarı yukarı.
Şurası tam karar. Dur.
O su kağıt alıyorlar. Yazık değil mi la?
Ne yedi de?
Tıraşa.
Ha saçı sakalı al tabii canım.
Tabii. Niye mekanım yok?
Neyse bu onların da ekmeği ondan.
Yok etmiyor öyle tabii. Ben mekanım yok mu? Onu yapamıyorum ben.
Anam ne diyeyim, benim makinem yok mu diye ya.
Yapamıyor. Herkes nasıl değil mi?
<laughs> Fatih.
Tamam dideş.
<laughs> Benim tamam.
Kızım şunları yukarı.
Saçlarını mı?
Yok yok. Şu çenenin saçlarını yukarı topluyorsun.
Dur şunları.
Ha ha.
Onları dur kabadan alalım şöyle.
Ha ha. Ha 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 ha. Yukarı oğlan al yukarı. Saçım yok zaten.
Arkadaşlar benim çocukluğumdan beri anam hep böyle yaşlı insanları tıraş eder.
Dur oğlum.
Kimisinin odununu kırar. Suyunu taşır.
Ha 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 aman kulağım uçlarına.
Hep böyledir arkadaşlar. Hep böyledir.
Yaşlılar bereket Fatih. Ben yaşlıları çok severim. Ah zamanım olsa hep.
Evinizdeki büyüklerinize saygı gösterin. Buradan kendi yaşıtlarıma,
Ha şöyle yukarı.
Tamam.
benden küçüklere de sesleniyorum. Bizim yaşantımız, aile yaşantımız bu şekilde arkadaşlar işte.
Yok hiç yapmacık öyle.
Evinizdeki büyüklerinize saygı duyun. Onlar evin bereketi, nuru.
Hayatta sevmem. Öyle yapmacık şeyleri hayatta sevmem.
Dedeleriniz size ters bir cevap verse bile karşılık vermeyin, karşı gelmeyin. Öçük sonra unutuyor onlar.
Ne ya saçım yok.
Yaşlılar birer çocuktan sayın yani. Onları birer çocuktan sayın. Azarlamayın. Terslemeyin.
Ben tüy hasta yok mu?
Benim de size diyeceğim bunlar arkadaşlar.
Şey baba ya hani saçlarım çok yok öyle.
Ha.
Dedem bir laf desin, bağırsın, çağırsın arkadaşlar.
Dur. Şunları da.
Hiç karşılık vermem ben.
Yok.
Çeker giderim. Öçük sonra unutur. Yaşlılar çocuktan sayılı.
Babam bize.
O yüzden siz de evde annelerinize, babalarınıza karşı olsun, dedelerinize, nenelerinize karşı olsun, saygılı olun.
İyi ya.
Tüylerini şey ettim dur. Şunların uzun dalı vereyim mi?
Alıver.
Dur dur. Gözüme uzuyorlar şunlar.
Uyanlara Allah hediye alıverdi. Kulaklar şimdi.
Hiçbir anne baba evladına kötü yol göstermez arkadaşlar. Bunu da iyi bilin.
Biz de yaşlanacağız Fatih.
Her zaman evlatlarının iyi olmasını ister. Görüyoruz televizyonlarda <clears throat> büyüklerine karşı saygısız insanları, kafalarında yumurta kıranları, neleri görüyoruz televizyonda, haberlerde, şeyde izliyoruz.
Heh. Biz sadece kendi yaşlımızı değil, her yaşlıyı severiz.
Tabii canım, büyükler evin bereketidir arkadaşlar.
Hiç. Her yaşlıyı.
Onlar size kızabilir, bağırabilir, çağırabilir ama onunla yaşlı insan idare edeceksin.
Şey, ela çıkar. Şunları sıfır al bıyıkları. Sıfır sıfır.
Sabırlı olacaksın.
Sıfırı mı?
Ha, sıfır, ha, sıfır ha. Ha.
Bizim geçmişten geleceğe yaşantımız böyle.
Tamam çıkarttık dur. Sen tut. Sen bak ağzını hiç konuşma, açma.
Bu insanlar bizi izliye veya bize yorum atıyor diye değil yani. Benim anam da rahmetlik babam da hep büyüklerine karşı saygıda, sevgide hiçbir zaman kusur etmezlerdi arkadaşlar. Biz de Allah'ın izniyle öyle yetiştik.
Bak kaptırmayın sen dikkatli ol ha.
Yok.
Kimsenin de kalbini kırmayız.
Yok yok.
Yeni nesil gençlere de buradan söyleyeceğim. Büyüklerinize karşı saygılı olun. Nenelerinize, dedelerinize özellikle. Onlar yaşlı insanlar. Onlar çocuktan sayılır.
Dur şunu da hafiften şey edeyim de bu tek tarak ya yakıverir.
Ha. Yakma, yakma sen koydun.
Tamam ben alıyorum, sen dur. Sen konuşma.
Bekle dede, az daha sabret. Bitti değil mi?
Hı hı.
Tek tarak ya oğlum. Hani bıyıklarını sakla.
Ha kapı ver dede birden dur.
Kımıldama.
Salih televizyon izliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Şöyle verip yakmasın.
Tamam tamam baba tamam. Sen yum yum.
Hı.
Ben onlara yakmadan şey edeyim dur ha.
Köpek iz yapardım mağazada oraya yapmıyor.
Hayır hayır yapmam baba.
Yok diyorsun, şey diyorsun.
Yo yo hepsi bir ayarda oldu. Ha.
Betonu, betonu.
Üstüne tahta koyduk ya.
Hı, işte iz yapardı, yapmıyorduk.
Sen bak konuşma dedim ben sana. <laughs> 2 dakika duramıyor mu?
Az bir şey bekle dede. Hemen bitiyor.
2 dakika ha. Bitti işte.
Yumurcak dede.
Dur şurada iki kıl kalmış onları da. Bakayım şöyle bir kere.
Bak, şuradan bir daha bir daha şöyle.
Dur dur bakayım bir kere.
Ha.
Şurada dur az bir şey orayı kapat. Ha.
Hı. Hı.
Hı. Bir de şurayı kapat. Hı.
Hı. Şura bak, şura dilime dokunuyor şura.
Şimdi tamam.
Bir daha şura.
Nere?
Şöyle yukarı.
Her yanı bir baba.
Dokunuyor işte ya. Ha.
Heh, şimdi.
Oldu mu?
Dur.
Bak dede hemen hemen de hepsi aynı yerde.
Ha, iyi.
Bak.
İyi, aynı olsun, bir şey yok.
Yo yo.
Ha.
Dur, dur dökme onları.
Güzel oldu.
Yok, yok, dur, yok. Kulaklama ha.
Şunları da
Onları al bakayım, üstüne alayım ben.
onları makasla alayım.
Ha,
Makine kapar dede kulağını.
Bir de kulağını kesip de
Serme ekmeği gibi girin senin
makas ha.
sonra onun acısı mı çekiliyor?
kulaklarını dede.
Ha. Gördün mü bir kere gümüş gibi oldu bak.
Tabii.
Şu mazer.
Dur. Dur baba bir dakika bekle.
Bak bir şey diyeceğim sana.
Küçük makas öte yanda kalmış ama bundan dur. Ben hep bundan tıraş ederdim böyle.
İyi de o şimdi yorgun da onu düzeltecek o.
Ya.
He.
Dede en az 30 yaşında var o makine.
Bakalım.
Fazla fazla.
Dur bakalım. Bundan çok saç sakal hep rahmetli oldular.
Ne saçla ne... Oo, oh.
Bakalım baba.
Tıkır tıkır tıkır.
O kesmez, o kesmez.
<laughs> Kesmeye hiç kes.
Ana sakalını kapar etme.
Onu yaptırılıyor kızım o.
He. Bıçak mı durmuş?
Eskiden yağlayıp yağlayıp tıraş ederlerdi arkadaşlar bunu.
Gevşet şunu, gevşet, gevşet. Gevşet şuraya, gevşet. Ha, o duruyor, onu ben yaptıracağım.
Öğretmen derdi tren yolu yapacağım diye hemen anama koşardık.
Evet. Fatih.
Ha. O
Saçımızı kessin diye.
Hep bıçakla geldi bize.
kesmiyor, bırak onu.
Hadi çabuk.
Ya dede
He.
Şey be.
kesmiyor, görüyor musun hiç?
O kesme, ince iner.
Onları şimdi banyoda bakarız.
Küçük makasını al dede.
Bak bak.
Arkadaşlar dedemin tıraşı da hemen hemen tamam artık.
Bak şunlar var ya şunlar.
Tamam onları bak şimdi.
Şunlar var ya şunlar işte.
Küçük makasından ben sana onları bir daha sakalların gelmek nasip etsin.
Makasa gerek yok. Çok sağ ol kızım. Amin.
Evet arkadaşlar yumurcak dedemin sakalları bitti şu anda gördüğünüz gibi. Tarıyor <laughs> sakallarını.
<laughs> Darar o Fatih.
Ha şunu üfle de şunu.
Onu ben dışarıda şey deriz.
Şu toplayalım kızım.
Tamam dede, orayı biz toplarız. Salih anam sen de tıraş edeceğimiş bak.
Ha, hep.
Olmuyor mu?
Ha, yok yok.
Oğlum la oğlum ne olur lan.
Hayır yok yok.
Eskiden oldu bana.
Salih berbere gidiyor arkadaşlar.
Tıraşı.
Hayır yok yok. Ha, içine etmem.
Şunu koyalım oğlum içeri. Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Geldi geçti benim ömrüm. Şol baharı seçmiş gibi. Geldi geçti benim ömrüm. Şol baharı seçmiş gibi. Bana da öyle geldi, gözüm yumup açmış gibi. Bana da öyle geldi, gözüm yumup açmış gibi. İnsanoğlun ekinciye benzetmişler. İnsanoğlun ekinciye benzetmişler. Kimi biter, kimi yutar, tarlaya tohum atmış gibi. Kimi biter, kimi yutar, tarlaya tohum atmış gibi. Yunus Emre buna tanıktır, bu can gövdeye konuktur. Yunus Emre buna tanıktır, bu can gövdeye konuktur. Bir gün oğlum uçup gider, kuş kafesten uçmuş gibi. Bir gün oğlum uçup gider, kuş kafesten uçmuş gibi. Gururlanma İnsanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Gururlanma insanoğlu, ölmemeye çaren mi var? Hazan görmüş bir kul gibi solmamaya çaren mi var? Hazan görmüş bir gül gibi solmamaya çaren mi var? Üşüşürler can kastına, koşuşurlar mal kastına. Üşüşürler can kastına, koşuşurlar mal kastına. Çıkıp teneşir üstüne yatmamaya çaren mi var? Çıkıp teneşir üstüne yatmamaya çaren mi var?
Yok.
Hiç anmasın ölmeyi, terk etmesin çok gülmeyi. Hiç anmasın ölmeyi, terk etmesin çok gülmeyi. Yakası yok ak gömleği giymemeye çaren mi var? Yakası yok ak gömleği giymemeye çaren mi var? Omuzunda gitmemeye çaren mi var? Dört kişinin omuzunda gitmemeye çaren mi var? Altımızdan taşlar batar, üstümüzde çimen biter. Altımızdan taşlar batar, üstümüzde çimen biter. Yılan çayan yiyip gider, yenmemeye çaren mi var? Yılan çayan yiyip gider, yenmemeye Çaren mi var? El Fatiha.
Evet arkadaşlar, Yumurcak dede artık dinlenmeye çekildi. Allah'a emanet olun.
Konuştu bakalım şimdi. Konuştu bakalım.
Başka bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum.
Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Herkese selam olsun.
Annemin de çok selamı var sizlere. Biraz duygulandım tabii. Hoşçakalın arkadaşlar.
Konuştu Fatih konuş.